Evet sevgili arkadaşlar, yıllardır birlikte oynadığım kaptanım Tuna ile ilk defa rakip oluyoruz demiş Birkan. Birkan iyice maç havasına girmiş. Asım iyi yayınlar demiş. İki takıma başarılar, teşekkür ederiz. Ee, S R K'cim hoş geldin kardeşim. Ekranda değil abi, sorun var. Şu anda evet, evet az önce bir sorun vardı, bunu düzelttik. Bruno Lopes'in yerinde Okan Çap oynayacak. Son anda internete gitti diyor. Ve mücadele başlayacak sevgili arkadaşlar. Şöyle bir e, maçın sesini de sizlere bir yansıtalım. Ve mücadelemiz başladı. İki takıma da başarılar diyoruz. Bakalım nasıl bir maç olacak. İstanbul Başakşehir takımı Kupa ve Başakşehir e, yarı finalde elenmişti biliyorsunuz. E, Orduspor'a ve Orduspor'da e, yirmi üç Nisan Adana Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu turnuvada kupayı finalde Fenerbahçe'yi yenerek kazanmıştı. E, bu arada Berke'ye de tekrardan hayırlı olsun diyelim. Yeniden anlaştılar. E, takımıyla imza atılmış. Berke hayırlı olsun kardeşim sana da. Hoş bulduk abi. Bu kanalda maç sonuçları ile ilgili öngörü açabilir bir fikir olarak vermiş olayım diyor. Maç sonuçları alakalı öngörüyü tam anlayamadım. Yani e, maç sonuçları aşağıda e, kaysın anlamında mı söyledim? İyi yayınlar Onur abi. İki kardeşim Tuna Maç ve Birkan Kaan'a da başarılar diliyorum. Barocancığım teşekkür ederim. Güzel bir maç olsun. Şu anda İstanbul Başakşehir takımı etkili geliyor sağ kanattan Mert Deniz. Bir sezon aradan sonra yeniden Başakşehir takımında ceza sahası içinde bir karambol var. Birkan'ı uzaklaştırdı. Pozisyonda Birkan araya girdi ve şimdi Team Aurora takımı çıkmaya çalışıyor. Orta sahada güzel paslaşmalar yaptılar. İyi ve hızlı paslar. Mert Çanlen'e şöyle bir çekti. Ceza sahasında kalecinin arkasına doğru atılan bir top var ama Berk'in müdahale yapıyor. Hüseyin. Pasla çıkıyor Başakşehir takımı. Mert Deniz defansa geldi, yardım ediyor. Uzun kanada ters döndü. Bu oyunda bunlar gerçekten çok tehlikeli bir şey. Ee, ha, anladım, puanlarla şey. Yani onunla alakalı. Oo, inanılmaz bir pas. Ceza sahasında Sefa inanılmaz uzaklaştırdı. İnanılmaz bir pas. Bir anda döndükten sonra orayı nasıl gördü? Tabii ki maç içerisinde konuşmalar var. Hani kaçıyorum tarzında bir konuşma olabilir. Ama gecenin şu ana kadarki en iyi pası diyebiliriz. Sefa da bir o kadar zamanda çıkıp bu topun gol olmasını engellediği için de onu da tebrik ediyoruz. Gerçekten hem pas hem de kalecilik çok etkili bir pozisyon izledik. Şimdi Almiral topu orta sahada iki takım da e, agresif bir tutum sergiliyor. Top bir Başakşehir takımında, bir Team Aurora'da güzel bir pas geldi. Yetişmeye çalışıyor orada Mertcan Nene. Yetişti ama hakem oyunda tutamadın dedi ve out'a gitti top. on beşinci dakika geride bıraktık. Şu anda Başakşehir takımı çok büyük bir hata. Onur Akbaş ceza sahasında pası verdi Berkin. Onur Akbaş penaltı noktasında bomboş bir arkadaşı vardı. Orayı göremedi sanıyorum. Arkaya verdi. İnanılmaz büyük bir hata Başakşehir defansından. Yani bu pozisyonda Çok şanslı Başakşehir takımı diyebiliriz. Onur Akbaş yanlış tercih yaptığı için. Bakalım. E, kupada da Başakşehir'in böyle hataları vardı. Takımın bunun üzerine çalışarak belki de bunu en az seviyeye indirmesi lazım diye naçizane kendi fikrimi söyleyeyim. Çünkü ufak hatalar bu maçta, böyle maçlarda e, maçın başından sonuna kadar bir gol için savaşıyorsunuz ve ufacık bir hata gol getiriyor. Bütün takım bu yüzden çok yıkılıyor ve üzülüyor. E, en çok ben de oynadığım zamanlarda rahatsız olduğum konulardan bir tanesi Team Aurora takımı tekrar geliyor. Onur, Onur Akbaş, Onur Akbaş orada hakeme baktım, faul dedi. Çok teşekkür ederim Barocan. Tehlikeli bir yerden Birkan şu an topun başında. Kaleyi deneyebilirim ama hiç sanmıyorum. Şu anda stoper de ileri gitti. Takım içerisinde konuşmalar var. Nasıl kullanacağına dair şu anda konuşuyorlar. Birkan şöyle bir baktı. Kendi kullanacak. At artık dedi. Attı pası. Ceza sahasında arka direğe doğru gol geldi. Bilal Güney attı. bir sıfır önde Team Aurora takımı. Çok güzel bir organizasyon. FIFA yirmi birde çok kullanılan bir organizasyon. Arka direğe harika çıkarttılar ama orada gerçekten Bilal Güney adamı hem kalıplı hem de uzun boylu, onu orada o kafayı vurdurmamak çok zor iş. Çünkü hem uzun boylu hem kalıplı, kafa toplarını çok etkili. Tekrar geliyor Team Aurora. Birkan Kaan güzel bir pas ceza sahasında, yandan avuta gitti Onur Turgut. Bir anda ikinci gol gelebilirdi. Yandan avuta gitti. Ee, bu tarz yerlerde frikik kazanıldı en doğrusu. Yani kalecinin e, ortalama bir kaleci buradan gol yemez. Onu söyleyeyim. Yani çok açık bırakması lazım. Çok zor yani burada pro kulüp kalesine gol atabilmek. En güzeli paslaşmak tabii ki. Farklı tabii ki organizasyonlar var. Şu anda da Başakşehir takımı da antrenmanlarda çok çalışan bir takım. Mutlaka onların da farklı bir organizasyonu vardır. Bir daha bakacağız şimdi. Ceza sahasında aynı organizasyon denediler ama top çok arkaya gitmedi. Safa girdi araya. Şimdi eliyle başlatıyor. Sol kanattan Team Aurora atağını. Yüksel Yiğit. Orta sahada Onur Akbaş var. Onur Akbaş şöyle bir baktı rakiplerine. Alan aradı kendine. Güzel de bir pas verdi. Moutinho. Onur Akbaş ceza sahasına girdi. Onur Turgut ceza sahası dışından Onur Akbaş sert vurdu. Birkan orada aldı topu. Sol kanatta Yiğit Yüksel bir şut daha. Stoperler gerçekten çok güzel kapattılar ve golün olmasını engellediler Başakşehir adına. Tuna orta sahaya doğru döndü. Umutcan tekrar Tuna. Kim var orada? Almir var. Almir'den Samet'e. Samet'ten harika pas. Tuna, Almir harika hareketler yapıyorlar ceza sahasında. Erhan bakıyorum hakeme. Topsuz alanda bir faul dedi. Serkan aynen öyle oldu. Tam da sana cevap verdiler biliyor musun o pozisyonda? Hani bak böyle kullanılır dediler ve kullandılar, golü buldular.
Evet, maçımız devam ediyor. Uzun bir top geldi. Kaleci orada çıktı. Metin Çelik. İyi bir kaleci, yetenekli bir kaleci. Topu uzaklaştırdı Tuna. Havadan oynamayı tercih etti. Şimdi defansına doğru döndü. Berkin. Uzun attı Berkin topu. Sağ kanada, sağ kanatta Efecan var. Mert Deniz defansa yardım ediyor. Almir iyi sakladı. Erhan ortaya doğru döndü. Tuna ceza sahası içine oynamak istedi ama Birkan girdi araya. Şimdi paylaşılamayan top. Samet ceza sahasında bomboş pozisyon vurdu Sefa. Çok iyi kurtardı Sefa topu. Butinho. bir ile bir üçgen ters kanada geçebilecek mi? Hayır dedi, izin vermedi Berkin ama Birkan topu tekrar geri aldı. Onur Turgut sağ kanattan geliyor. Team Aurora takımı Mertcan. Tuna doğru zamanda doğru yerde. Karambol topu Mertcan ceza sahası içinde Onur Turgut vurdu. Kale boş şu anda. Kaleci yerde kalmıştı. Onur Akbaş son çizgi. Yiğit Yüksel fazla oynadı. Girdi. Hakeme baktım oynayın dedi. Efe girdi uzaklaştırdı. Team Aurora takımı çok tehlikeli geliyor. Aynen öyle olması lazım Sergey bence de olmadı. Almir taşıdı topu sağ kanattan. Hakeme baktım. Almir inanılmaz şeyler yapıyor. Son çizgiye indi. Almir iki, üç, dört derken Bilal Güney, golün sahibi Bilal artık yeter dedi. Geldim dedi o topu almaya. Oo, çok tehlikeli bir pozisyon olabilir Başakşehir'in. Bomboş pozisyon var. Butinho kendisi gitti. Şimdi verdi Berkin'den. İnanılmaz bir timing. Berkin orada öyle bir yerde durdu ki üçe bir yakalanmıştı Berkin. İnanılmaz bir performans bu pozisyonda. Eğer bugün Başakşehir puan ya da puan alırsa Berkin'in buradaki müdahalesi gerçekten çok konuşulur. üçe bir pozisyonda öyle iyi pasyonunu kapattı ki burada gol şansı vermedi. Son saniyeler artık hakem ilk yarı bitirmek üzere. Birkan uzaklaştırdı ve ilk yarı bitti. İlk yarıda Team Aurora bir sıfır önde Başakşehir takımına karşı oynuyor. Ve bir sıfır önde, bakalım nasıl bir maç olmuş. Team Aurora takımı daha fazla şut çekmiş şu dakika kadar. Mutinho'nun sarı kartı var. Ee, şu Berkin'in pozisyonu gerçekten e, çok e, kaliteli bir defans stoper e, oynadı orada. Çok beğendim. üçe bir kalıp da o pozisyonda topu kesebilmek gerçekten büyük bir yetenek gerektiriyor. Berkin'i de buradan tebrik ediyoruz. İkinci yarıda hemen şimdi yeniden beraber olacağız. Evet, yeniden beraberiz. Bakalım ikinci yarıda nasıl bir maç bizleri bekliyor. bir sıfırlık Team Aurora üstünlüğü var. Okan kanada oynadı. Yiğit Yüksel orta sahaya doğru, bir kanada doğru dönmek istedi ama hatalı bir pas verdi. Şimdi Samet'le geliyorlar.
Almir. Erhan gitmeye çalıştı. Hakeme baktım. Başakşehir serbest vuruş kullanacak dedi. Topun başında şu anda Samet var. Ceza sahasında stoperler bir tanesi şu anda en aşağıda. İkinci stoper de geliyordu ama geri gitti. Mert Deniz defansı oynadı. Oyunu kurarak oynamak istediler. Burada bir topu Team Aurora'ya vermek yerine top bizde kalsın anlayışıyla Bilal Güney'den röveşatayla uzaklaştırış. Bilal'i de çok beğendim şu ana kadar. Hem goldeki müdahalesi hem de bu e, kaptığı toplarda gayet etkili oynuyor. Yüksel en arka direkte bomboş arkadaşı var, onu görmedi Yüksel. Kendisi girdi. Şimdi pas attı. Moutinho tehlikeli bir oyuncu. Pası verdi. Mertcan Nene, Onur Akbaş girdi içeri. Dışarı oynadı. Yüksel güzel sıyrıldı. Yüksel bir ikinciden sıyrılabilecek mi? Team Aurora takımı şu anda abluk altına aldı kaleyi. Girmeye çalıştı ama Efecan izin vermedi. Şimdi bir kontrol olabilir mi? Biraz top hızlı gitti. Orada Team Aurora takımında kaldı. Tekrar sol kanattan Yüksel geliyor. Moutinho ceza sahasına doğru baktı. Hüseyin girdi araya. Başakşehir takımı şimdi kapmış olduğu bu topla yeniden atak yapacak. Almir pası verdi. Okan Çapara'ya girdi. Orada bir tehlikeli pozisyon. Başakşehir takımı bu sefer az kişiyle yakalanmadı. Stoperleri yerinde duruyor. Onur Akbaş sol kanattan geliyor. Onur son çizgiye doğru indi. Onur indi. Özür dilerim arkadaşlar bu arada. E, spikerlik şanssızlığı. Tam e, <laughs> gol geldi. O anda da ben hapşırdım, kusura bakmayın. E, mikrofonu kapatmak zorunda kalmıştım. Team Aurora iki sıfırı buldu. Onur Akbaş çok güzel getirdi. Havadan topu verdi. Çok kaliteli bir gol attı. Team Aurora takımı şu anda iki sıfır öndeler. Başakşehir takımına karşı Team Aurora gerçekten kaliteli bir kadro kurmuş. İyi oynuyorlar. Çok teşekkür ederim Ergin'cim. Bugün yorumcumuz, ünlü yorumcumuz biliyorsun Miraç Berk. Ee, o da taşındığı için şu anda evini tam kuramadı. Bugün yayına gelemedi maalesef. Ama e, yayıncımızla yayınlarımıza devam edeceğiz. O olduğu zaman tabii ki arada benim sessiz kaldığım yerlerde yardım edebiliyordu ama bugünlük tek başıma olduğum için biraz zorlanıyoruz tabii ki. Başakşehir takımı gol ya da goller bulmak istiyor. Buradan puansız ayrılmamak istiyor. Orta sahaya doğru harika bir pozisyon olabilir. Almir güzel sıyrıldı. Ceza sahasında izin vermediler. Tuna'da kaldı top. Almir güzel pas vurulacak mı? Orada Sefa geldi. Çıktı aldı topu. Yusuf Polsen adam Müslüman olsaydı çok farklı olurdu. Okan. Başakşehir takımı presiyle aldı topu. Almir. Güzel bir pas. Bomboş yukarı atabilecek mi? Hakeme baktım, offside verecek sanırım. Devam etti. altmış dördüncü dakika şu anda. Moutinho. Şöyle uzun bir bir üçgen denedi. Ters kanada doğru. Orada Mertcan Nene var. Mertcan Nene. Ceza sahası içine doğru baktı. Dışarı oynadı. Birkan. Birkan'dan bir arka direk ortası ama Yiğit'ten önce defans müdahale yaptı. Almir biraz aceleci davranıyor bu dakikalarda Başakşehir. Biraz daha topu ayağında tutabilirler. Ceza sahasına kaldırılan bir top. Stoperlerden Berkay uzaklaştırıyor topu.
Biraz daha topu ayaklarında tutabilir Başakşehir takımı. Biraz aceleci davranıyor sanıyorum. Öyle bir izlediğime göre şu andaki kararım bu. Başakşehir, Ankara, ee, Alican teşekkür ederim. Birkan kariyer maçını oynuyor diyor. Daha iyi maçları da var bence Birkan'ın. Başakşehir çok dağınık demiş Barış. Aslında e, golü gelene kadar Başakşehir ortada geçiyordu maç. bir sıfırda da iyiydi. E, biraz defanstan çıkarken hani dakika gidiyor diye acele ediyorlar sadece. Ben onu görebiliyorum. Biraz daha ayağında tutarak topu daha sakin çıkması lazım. Bakalım ne olacak? Dakika yetmiş iki. Mertcan Nene ortaya doğru döndü. Güzel paslaşmalar. Moutinho ara pasını attı. Tuna girdi araya. Samet. Şimdi çıkıyor Başakşehir takımı. Tuna'dan güzel bir pas. Erhan ortaya döndü. Samet iyi pas. Bu arada bir oyuncu düştü mü? Hayır, düşmedi. Devam ediyor. Offside bayrağı havada. Dakika yetmiş dört. Artık son on beş on altı dakika uzatmalarla beraber iki sıfır Team Aurora üstünlüğü. Paslaşarak kullandılar. Berkay geri oynadı. Berkin, Efecan, Mert Deniz. Orada bir hatalı pas gelebilir miydi? Evet, Başakşehir şu anda sakin çıkıyor. Acele etmeden çıkıyor. Bunu yapması çok daha e, evet, görmüş olduğunuz gibi e, daha olgun bir atak yapmasına sebep oluyor. Bu arada Onur Akbaş iyi koşular yapar oraya doğru. Bir koşu denedi ama Berkin izin vermedi. Tuna. İyi bir pas. Hüseyin. Başakşehir takımı şu anda geliyor ama Mertcan Nene girdi. Bu Team Aurora'nın orta saha oyuncularını bu maçta bayağı beğendim. Mertcan Nene olsun, Birkan Kaan olsun. Bayağı top kestiler. Başakşehir bir gol bulursa iş değişir demiş. Ama tabii ki dakikalar geçiyor. Yani seksen seksen beşe kadar bulması lazım. Hüseyin güzel pas Samet. Almir tek topları oynuyorlar. Yine Bilal Güney orada. Bilal Güney'e sert hareket var. Hakeme baktım. Elini cebine götürmedi. Dakika seksen birde Okan Çabır içinden C D M çıktı. Evet, gayet iyi oynuyor. Birkan'dan uzun bir top atayım derken hatalı geldi. Erhan baktı ceza sahasına. Şimdi Almir bir ekstra pas. Samet geçmeye çalıştı, izin vermedi. Tekrar Samet'te kaldı. Samet pasını attı. Erhan vurdu. Stoperler orada izin vermedi. Team Aurora takım bu dakikalarda baskı yedi. Uzun vurdu şimdi Moutinho. Mert Nene. Onur Akbaş. Güzel paslaşlar. Onur Turgut. Onur Akbaş tekrar kendisi gitmek istiyor. İyi bir pas attı. Okan Çap oynayabilecek mi? Tuna'da kaldı. Dakika seksen dört artık. Samet'le geliyor. Evet, az kişiler. Başakşehir takımı ileride daha fazla kişi kalması lazım ama az kişi şu anda. Pasını da attı. Bomboş pozisyon var mı arkada? Dönemedi. Ve ceza sahası çok tehlikeli. Erhan döndü yukarıda, arkadaşlarını görmedi Erhan. Erhan arkadaşlarını görmedi yukarıda. Bomboş arkadaşları vardı, görmedi. Team Aurora takımı için tehlikeli bir ortalık olabilir. Onur Akbaş koşu yaptı. Onur gitmeye çalışıyor. Son çizgiye indi Onur. Ama orada Efecan izin vermedi. Günün başarılı isimlerinden bir tanesi de Efecan izin vermedi. Samet şimdi Tuna sol kanada oynadı. Erhan, Samet iyi geliyorlar. Yine ceza sahası içine ezbere atılmış bir top. Ve uzaklaştırıldı. üç sıfır biter bu maç diyor Berkay Gökay. Bakalım.
Berkay. Umut. Güzel paslaşmalar. Sağ kanada atıldı bu top. Orada kimse yok. Özür dilerim, sol kanada. Arda uzaklaştırdı. Hakeme baktım. Ve son düdüğü çalıyor hakem. Team Aurora takımı bu maçtan üç puanla ayrılıyor ve zirveye göz dikiyor diyebiliriz. Puanını yükseltti Team Aurora takımı. Şöyle bir bakalım, Team Aurora takımı toplu oynamalarda eşitler hemen hemen ama daha fazla şut çeken takım Team Aurora takımı. Şöyle bir gollere bakıyoruz tekrar. Birkan kullandı. Ceza sahası içinde güzel orta. Bilal Güney kafayı vurdu. Burada bir sıfır öne geçmişti Team Aurora takımı, tekrar izliyoruz. Çok güzel bir orta. İki tane stoper. Aslında stoperlerin burada hatası yok çünkü ikisi de doğru yerde. Ee, doğru zamanda doğru yerdeler. Ama Bilal Güney oyuncusunun hem yapılı olmasından dolayı, yapılı bir oyuncu olduğu için arkadaşlar burada kafayı vurdu ve bir sıfır Team Aurora takımını öne geçirdi. İkinci golü görebilecek miyiz diye bakıyorum şu anda. Onur Turgut'un ikinci golünü görebilecek miyiz diye bekliyorum şu anda. Bakalım gösterecekler mi? Normalde çok daha iyi Başakşehir. Aurora'yı tebrik ederim. Çok iyi oynuyorlar. Evet, Başakşehir normalde evet bayağı iyi oynuyordu. Ben bugün Başakşehir'i bir tık e, geride gördüm oyun olarak. Bakalım e, ikinci golü gösterecekler mi? Şu anda bekliyoruz. Evet, göstermiyorlar. Biz de şu anda e, ve göremiyoruz. Evet, gösteriyorlar şu anda. Ceza sahasında Onur kendisi girdi. Kimse basmadı. Harika bir pas attı. Ve aynı güzellikte bir sol ayakla yarım vole diyebiliriz. Ya da hatta tam vole mi diyebiliriz? Tam voleymiş, yarım vole değil. Baya baya güzel bir vole. Orada stoperin yanından geçiyor ve iki sıfır öne geçtiler. Arkadaşlar çok teşekkür ederiz izleyip zaman ayırdığınız için. Yarın yine Pro Elite League'deki diğer mücadelelerle karşınızda olacağız. Hoşçakalın.